Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir videoda beraberiz. Bugün sizlere gördüğünüz gibi bir MacBook Air videosuyla geldim ve aynı zamanda daha önce bahsetmiştim aslında işte Almanya'da olduğuma dair. Bir buçuk aydır Almanya'dayım ve hani ayrıntılarında bir video gelecek demiştim. Bugün o video geldi. Yani bu gördüğünüz MacBook Air daha bugün alındı ve ben şimdi bu videoda sizlerle beraber açacağım. Onun dışında burada bir bahsedeceğimi söylemiştim. Onları konuşacağım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yani ben Almanya'daydım ve işte dediğim gibi bir buçuk aydır. Bir aydır da çalıştım. Bir ay çalıştım. Onun dışında işte bir, biraz tatil yaptım ondan önce. Sonrasında bir ay çalıştım. Şimdi de işi bitirdim. Yani bir ay çalıştıktan sonra bıraktım. Yani öyle bir kontratım vardı. Yani işin ayrıntılarını vereyim. Ben süpermarkette çalışıyordum arkadaşlar. Yaptığım iş de şuydu. Yani depoya gelen malları bildiğiniz raflara diziyordum. Yani benim işim buydu. Ee, ama yani kolay bir iş mi? Tabii ki değil. Yani, yani, yani böyle bahsedince kolaymış gibi geliyor ama gerçekten yani püf, milyon tane belki orada ürün geliyor ve yeniyseniz eğer bu işte ilk başta çok zorlanıyorsunuz. Çünkü yani yerleri bilmiyorsunuz falan. Ayrıyeten güzel bir deneyim de oldu. Yani daha önce yurt dışında çalışmamıştım Almanya'da ve yani iş ortamını falan görmek gerçekten hoş. Yani sizin de bir böyle bir tabii imkanınız olursa yani mutlaka deneyimleyin derim. Yani tatillerde gidin, başka bir ülkede çalışın. Gerçekten yani insana çok farklı tecrübeler kazandırıyor. Ee, ne kadar çalışıyordum? Yani ben günde sekiz saat çalışıyordum. Günde sekiz saat, haftada beş gün yani hafta sonlarımı boş bırakıyordum. Hafta içi beş gün çalışıyordum süpermarkette. Yani böyle Rewe gibi bir şey diyebilirim. Burada araştırırsınız, internette görürsünüz Rewe. Onun gibi başka bir tane süpermarket tabii. Pürüm'deydi tabii. Ben dayımın yanında kaldım. Dayımlardaydım işte bu süre zarfında. Şimdi de Recklinghausen'a döndüm. Recklinghausen benim doğduğum yer. İşte dedemlerin olduğu yer. Oradayım şimdi. Ee, bugün de dediğim gibi böyle bir MacBook aldık. Ee, ne kadar şey yaptığımı <laughs> sorabilirsiniz. Yani arkadaşlar Almanya'daki asgari ücreti şu an bakabilirsiniz. Yani normal bir işçi olarak ben bir ay çalıştım ve tam çalıştım. Oradan yani anlaşılabiliyor. Ve işte bugün böyle bir kutuyla <laughs> karşınızdayım. Burada bir görüyorsunuz, MediaMarkt'tan aldım burada Recklinghausen'da. Ee, işte böyle bir fiş verildi. Fişi burada yani garantisi belgesi falan hepsi beraber. Aynı zamanda yani bir yıl her yerde küresel olarak Apple'ı garantili olarak aldım. Şimdi arkadaşlar e, yani ayrıntıları verdim. Almanya'da ne iş yaptım, Almanya'da şu an ne yapıyorum. Bugün de yani bir kulübe gittim. Tanıdık bir kulüp vardı. Onlarla bir antrenman yaptım. Onun dışında fitness'a gidiyorum. Spor yapıyorum. <laughs> Öyle geçiyor yani. Zaman bir şekilde geçti. Ben de anlamadım yani.
Daha <laughs> çok olmamış gibi geliyor ama yani tatili bitirdik bu sene. Bakalım Türkiye'ye döneceğim. Bir hafta falan yani dönerim herhalde. Türkiye'de bakalım devam ederiz tabii. Şimdi kutu açılımına geçiyorum. Çok konuştuk ama <laughs> buna değecek. Umarım. Şimdi galiba şuradan açıyoruz. Evet. Şuradan şöyle açtık. Yani görüyorsunuz, kutuyu da göstereyim yani. Gold renkli. Zaten başka da ellerinde stokta yokmuş. Ben de zaten laptop yani. Ben uzun zamandır laptop ihtiyacım vardı. Dedim ki renk önemli değil bari. Hani olan neyse alalım. Sıkıntı yok. Fiyatı da arkadaşlar, fiyatı sonda söyleyeyim. <laughs> Fiyatı sonda. Şimdi jelatini çıkardık. Şöyle. Evet. Şimdi paketini çıkaralım. Bakalım. Ya gayet güzel bir şey var yani. Hissi var. Evet. Bakalım. Gold renk böyle. Yani biraz yani böyle pembeye yakın açık bir renk ama gold olarak geçiyor. Bakalım. Şu anda benim gördüğüm bu. Şimdi yani direkt şu şekil çıkarayım da elim çünkü sığmayacak belli. Evet, laptopumuz burada arkadaşlar. Biraz ters çıkardık ama şu şekilde, jelatinli bir şekilde. Ee, yani her şeyi sağlamını almış adamlar. Ne diyeyim? Bunu da şimdi şöyle koyalım. Laptopu açacağız. <laughs> Ondan önce bir içinde neler var? Burada bir kullanım kılavuzu var MacBook'un. Şöyle göstereyim kameraya. Onu da koyalım. Şöyle kenara kalsın. Bir adet işte şarj kablosu var burada. Bir adet de şöyle çıkarabilirsek bir tane de adaptör e, şarj için var. Yani paketin içinde bu şekilde. Yani adaptör ve şarj yerini göstereyim. Öyle yani onun dışında da pek bir şey yok. Zaten daha ne olsun yani, değil mi? O kadar var yani, şükür. Yani adaptör yani ben bilmiyorum yani sordum hani var mı yok mu falan, hani onlar da var dedi. Yani bu adaptör mevzusu gerçekten yani değişik ya, bazıları veriyor bazıları vermiyor ama yani bununla veriyormuş. Öğrenmiş olduk. Yani adaptör ve şarj kablosu var arkadaşlar <laughs> MacBook'ta. Türkiye fiyatını öncelikle söyleyeyim sizler için. Ee, Türkiye fiyatı şu anda MediaMarkt'ta baktığıma kadar, yani mağaza fiyatını söylüyorum. İnternette şurada burada ne kadar bilemiyorum tabii. Mağazada tam e, yirmi dört bin lira. Şu anda MacBook Air M bir bunun modeli ismi. Ve şu anda Almanya'daki fiyatı da ben tam dokuz yüz doksan dokuz euroya aldım. Ee, yani maalesef bir <laughs> Türkiye'ye göre bir fark var yani.
Vergiden dolayı şundan bundan. Yani şu anda Almanya'da yani dövizde vurduğunuz zaman yaklaşık bir on sekiz on dokuz bin gibi bir fiyat yapıyor Türk lirası karşısında. Yani öyle fiyatı şu anda. Yani bir jelatini de açalım. Bunun bakalım. Şimdi bir kontrol etmek lazım yani. Şöyle bir açalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani rengini yani ama gold yani bence de. Çok da şey değil yani. Öyle açık bir şey değil. Şimdi şunu şöyle kaldıralım. Açalım bilgisayarımızı. Hadi bakalım durum bir ters koyduk. <laughs> Şuradan şöyle yapalım yani. Gayet güzel bir bilgisayar. Yani size de tavsiye ederim. Oğlum şu açacak yeri şey yapamadım da. Hı. Evet, müzik çalmaya başladı bir anda. Ne oluyoruz yani? Bismillah bir açsaydık önce. Bir de şöyle bir ekranını göstereyim. Açıldı hemen şu anda. Bakın yükleniyor falan filan. Bir de üstünde ekstra bir kağıt daha koymuşlar. Yani gerçekten iyi yani bir şey yapılmış. Evet. Şu anda da Almanya'dan aldığımız için halo falan diyor. Onu da göstereyim. Yani gördüğünüz gibi bilgisayarı açtık iyice. Her türlü e, açılımı yaptık, tanıttık. Yani Almanya'da dediğim gibi bir hafta daha buradayım. Sonrasında Türkiye'den e, işlerimize, okulumuza devam edeceğiz. Onun dışında yani daha fazla yani kanalda hayatımla alakalı şeyleri paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü yani ne kadar sizlerle beraber yani beraber bir şey paylaşırsak o kadar daha ileri gideriz diye düşündüm. Yani bilmiyorum, sizler de yorumlarda belirtin nasıl buldunuz, işte içeriği nasıl buldunuz, işte bilgisayarı nasıl buldunuz. Yani yorum yapmayı ve videomuzu <laughs> beğenmeyi tabii ki unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi yani videonun ana fikri, önemli olanı sizlerle beraber güzel bir şey paylaşmaktı. Umarım sizlere daha iyisi nasip olur ve daha iyilerine ulaşırsınız. Yani ben burada bugün buna ulaştım. Sizler umarım inşallah daha güzellerini alırsınız. Yani herkese inşallah güzel bir e, laptop istediği şekilde nasip olur. Yani ben zaten alacaktım uzun zamandır. Yani üniversiteye yani bu sene son senem gitmeden mutlaka alacaktım. E, çok şükür yani nasip oldu. Aldık, bir şekilde çalıştık. Herkese umarım böyle bir şansı e, nasip olur diyelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için ve e, benimle bunu paylaştığınız için teşekkür ederim. Videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda belirtin mutlaka. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.